Merhaba arkadaşlar, yayınımızı açtım. Şimdi sıradaki denememiz dört zannedersem dört numaralı denemeyi çözeceğiz. Ee, denemeyi çözmeden önce e, şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Ee, benim bir huyum vardır. Hangi dersi anlatırsam anlatayım, eğer bir doğrusal içerik düzenlemesi ve ön koşulluluk yoksa, yani işte e, toplamadan önce çarpmayı öğretemezsiniz. Toplama sonra çarpma olmalı. Ama mesela burada iki bin yirmi dört MAARİF modeli önce olabilir. Ee, eğitimin temelleri de önce olabilir. Her ikisi de birbirine destek sağlıyor. Ve eğer böyle ön koşulluk yoksa <clears throat> ben en zor konudan başlamayı ve diğerlerine en çok destek olan konudan başlamayı severim. Ee, uzattım sözü. Ee, kısaca söyleyeyim. Bu iki bin yirmi dört MAARİF modeli en zor konuydu. En zor konuydu. En zor konudan başlarım. Mesela eğitim bilimleri anlatırken geçen sene, evvelki senede e, öğrencilerim bilir. Ölçmeden başlardım. En zor konu odur. E, bunun sebebi bu en zor konu ve iki bin yirmi dört MAARİF modelinin içine anlatırken başlangıçta <clears throat> hatırlarsanız arkadaşlar şöyle şeyler sormuştu. Ya hocam MAARİF modelini mi anlatıyoruz? Başka bir şey mi anlatıyoruz? Başka bir şeylerden de bahsediyorsun diye. Aslında MAARİF modelinin içine e, eğitimin temellerinden bazı şeyler kattım. Türk eğitim sisteminden bazı şeyler kattım. Ana çerçeve oluştu. En zor yeri atlattık. Burası bir yokuş tırmanmaydı. Bundan sonrası düzlük. Bundan sonrası çok daha rahat geçecek. E, burasında oturduğuna çok sevindim. Şimdi gelelim deneme dört, pardon test dört, birinci sorumuz. Efendim şu rengimizi değiştirelim. iki bin yirmi dört programlarında öğrenme öğretme süreçleriyle ilgili doğrudan ilişkilendirmeler vardır diyor. Buna göre bu süreçlerde değerlerin hangi kazanımla öğrenme çıktısıyla ilişkilendirileceği doğrudan belirtilmiştir. Evet, kod vermiş mesela değer beş diyor, bununla ilişkilendirin diyor. Eğilimler kod vermiş E iki diyor, atıyorum oyun severlikle ilişkilendir diyor. Okuryazarlık mesela bilgi okuryazarlığı diyor, bununla ilişkilendir diyor. Ee, okuryazarlık becerilerinin nerede işe koşulacağı önemseneceği belirtilmiştir. Aynen öyle kodlarla hepsini vermiş. Doğru cevap E'dir. Geçtik iki.
iki bin yirmi dört M E B programlarında diyor falan filanlardan hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Ders işleme süreci ayrıntılı olarak tanımlanmış ve anlatılmıştır. Eski programlara göre çok detaylı anlatılmıştır. Eski programlarda nasıl işleyeceğiniz anlatılmıyordu. Burada anlatılmış. Ders işleme sürecinde programın bütün bileşenlerine, nedir o bütün bileşenler? İşte eğilimler, sosyal duygusal öğrenme becerileri, okuryazarlık becerileri falan. Programda verildiği gibi bütünsel olarak yer verilmesi gerektiği kaç defa arka arkaya söylenmiş. Eğilimlerin nerede nasıl kullanılması gerektiği belirtilmiştir. Doğru cevap da E'dir. üç. iki bin yirmi dört M E B programlarında öğrenme öğretme sürecinde dikkate alındığında sunulan, tavsiye edilen aşamalar aşağıdaki modellerden hangisine daha çok benzemektedir? Bunu derste söylemiştim. Keller bireyselleştirilmiş öğretim planı e, çocuğun bireysel çalıştığı bir plandır. Programlı öğretim dediğimiz şey bireyselleştirilmiş öğretimdir. E, klasik koçlanmayla hiç alakası yok. Bunun doğru cevabı Gagne'dir. Derste de söylemiştim. Peki Bloom tam öğrenme niye değil? Değil. Çünkü Bloom'da öğretiyorsunuz, daha sonrasında kontrol ediyorsunuz, eksikleri varsa tamamlıyorsunuz. Ve herkese aynı seviyeye getirmeye çalışıyorsunuz. Ve bence iki bin yirmi dört programı tam öğrenmenin tam zıttı. Neden tam zıttı? Tam öğrenme herkes aynı seviyede yüzde yetmiş oranında aynı şeyleri öğrensin istiyordu. Oysa iki bin yirmi dört programlarında geçme notu yüz üzerinden kırk beştir ve farklı şeylerle, farklı yollarla, farklılaştırmalarla öğrenebilir diye herkese yüzde yetmiş aynı, e, kazanımı verme iddiasında değildir. E, efendim üçe Denizli dedik. dört. iki bin yirmi dört programında her ders için ders işleme süreci tavsiye, e, tavsiye olarak detaylıca yer almıştır. Buna göre programda öğrenme öğretme süreçlerinde aşağıdaki bileşenler hangisi yer almaz? Ha, öğrenme öğretme sürecinde temel kabuller var. Ön öğrenme, ön değerlendirme var. Köprü kurma var. Alan becerileri var. Değer biçme türü değerlendirmeler yok. Ama ne var bunun yerine? Mesela, e, değerlendirme olarak şöyle deseydi, izleme, yetiştirme türü değerlendirmeler var mı deseydi var derdik. Tanıma ve hazır bulunuşluğu, ki bu tanıma ve hazır bulunuşluğu tespit etme değerlendirmeleri var mı deseydi var derdik. Şimdi bu soru tamam. Bunun yanı sıra aklıma bir şey geldi. WhatsApp'tan bir arkadaş sormuş. Bir grupta gördüm. Sınıfçıların grubunda. Ya diyor ki hoca diyor bu, e, şunu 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 anlatırken diyor bu, e, öğrenme sürecinde bir anlatırken işte, e, İzleme, yetiştirme, değerlendirme, arkasından farklılaştırmalar dedi. Bir diğer anlatıda da geliyor buradan böyle işte geliyor geliyor. Farklılaştırmalar, sonra izleme, yetiştirme dedi. Hangisi önce olacak? Yer değiştirebilir mi diye soruyor. Değiştirebilir. Neden değiştirebilir? Ben şimdi ders işledim. Ders işlediğimde grubu iyi tanıyorum ve bazı şeylerin oturmadığını, gruba ağır geleceğini hissettim. Hiç izleme, yetiştirme değerlendirmesi yapmadan farklılaştırmalardan kolaylaştırma, yani desteklemeye geçebilirim. Grubu tanıyorsam. Ha ama grubu tanımıyorum. Yeni. Ha grup ne kadar aldı diye bakarım, değerlendirme yaparım. Ona göre gerekiyorsa desteklemeye ya da zenginleştirmeye geçerim. Öyle de olabilir, öbür türlü de olabilir. Geçtik. beş diyor ki iki bin yirmi dört M E B programları yer alan öğrenme kanıtları kavramı hangisiyle şey yapar? Öğrenme kanıtları ölçme değerlendirmedir. Peki neden burada biçimlendirici demişiz? Çünkü program öğrenme kanıtlarında hep izleme, yetiştirme, biçimlendirme, yani süreç içinde işler iyi gidiyor mu diye kontrol etmeye atıfta bulunuyor. Ee, peki biraz önce tanıma ve hazır bulunuşluğu değerlendirme de var demiştik. Ama ona öğrenme kanıtları demiyor. Ona ön bilgileri kontrol etme diyor. Peki öğrenme kanıtları değer biçme türü olmaz mı? Olur. Sınavlar yapılır. Ama programda o değer biçmeye girmemiş. Burada süreç içinde kontrol edilmesini anlatıyor. altı. Ne diyor altıda? Bir arkadaş temel kabuller neydi diyor. Daha önce öğrencilerin bildiğini kabul ettiğimiz şeyler, ön bilgiler. iki bin yirmi dört öğretim programlarında uygun olarak ders işlemek isteyen bir öğretmen değerlerle ders işleme sürecini ilişkilendirmelidir. Doğru. Ders işleme süreci ile sosyal duygusal öğrenme becerilerini ilişkilendirmektedir. Öyle söylüyor zaten. Doğru. Ders işleme sürecinde eğilimlerden yararlanmalıdır. Doğru. Kolay soru olmuş. Edirne geçtik.
yedi. iki bin yirmi dört M E P programlarında ders işleme süreçleri detaylıca açıklanmıştır. Bu süreçlerde temel kabuller, işte temel kabuller daha önceden şunları bildiğini kabul ediyoruz. Ama yine de bir kontrol ediyoruz. Farklılaştırma, köprü kurma gibi yapısal unsurlara yer verilmiştir. Buna göre köprü kurma aşağıdaki öğretim ilkeleri hangisi de doğrudan ilgilidir? Çok üzerinde durduk. Bilinenden bilinmeyene herkesin doğru yaptığına yaptığını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir video yükledim demiştim. Ee, canlı derste değil. O videoda e, daha önceden Ö S Y M'de çıkan e, değer telkini, efendim e, değer açıklama, diğer değer belirginleştirme, değer analizi, ahlaki ikilem, diğer adıyla <clears throat> ahlaki muhakeme, e, bunları Ö S Y M sormuş. Hep de burada dönmüş durmuş. Şimdi sormadıkları şeyler var. Onlarla ilgili de ben yazdım. Onları da sorabilir. Şimdi sekiz diyor ki iki bin yirmi dört MAARİF modelinde erdem değer çerçevesi yer almaktadır. iki bin yirmi dört programında ek olarak e, davranış değiştirme şu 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 yöntemleri vardır diyor. Buna göre bir öğretmenin şunları yaparsa hangi öğretim yaklaşımı benimsemiştir diyor. Davranışçı öğrenme kuramlarının uyaran tepki ilişkisini kullanan, istendik davranışları pekiştiren, olumsuz davranışlara uygun cezalar veren, kademeli yaklaştırma gibi davranışçı, davranış değiştirme yaklaşımlarını kullanan yaklaşım, yöntem nedir? Buna davranış değiştirme yöntemi diyorduk. İşte şu soru davranış değiştirme yöntemine dayalı değerler öğretimi nedir? Onu özetleyen bir soru. dokuz. iki bin yirmi dört programına göre ders işleyen bir öğretmen değer öğretim yaklaşımlarında yaparak yaşayarak öğrenmenin, şunun altını çizelim. Yaparak yaşayarak öğrenmenin en etkili ilke olduğunu düşünmektedir.
Öğretmen bu bağlamda öğrencilere kuşlara yem verme, sokak hayvanlarının sağlık sorunlarını olanları belediyeye ulaştırma gibi etkinlikler yaptırmaktadır. Peki öğüt veriyor mu? Hayır. Üzerinde tartıştırıyor mu? Hayır. Ne yaptırıyor? Yap diyor. Sadece yap. Buna da yaptırarak öğrenmeye ve yaparak yaşayarak öğrenmesine eylem öğrenme adını veriyoruz. Yöntemin adı bu. on. Bu on numarada da Lincoln'un karakter eğitimi yaklaşımının bir özetini yaptık. Tekrar olsun diye okuduğumuzda karakter eğitiminin ne olduğunu anlatıyor zaten. Diyor ki iyi karakter kendiliğinden gerçekleşmez. Eğitim verilmesi, örnek uygulamalar yapılması, tekrar edilmesi gerekir. İyi karakter sadece anlatmakla olmaz. Sadece anlatmakla olur diyen değer telkiniydi. Okul, yönetim, öğretmenler, devlet, dini kurumlar ve toplum değerlere sahip çıkmalı, uygulamalıdır. Öğrenciler değerlerin tüm toplumda karşılığını bulduğunu, uygulandığını görmelidir. Çocuk değerleri tüm toplumda görerek ikna olmalıdır. Üniforma, tek tip giyinme gibi şeyler değerlere katkıda bulunur diyor. Disiplin önlemleri, cezalar gerektiğinde <clears throat> uygulanır, uygulanmalıdır diyor. Öğrencilerin doğru örnek davranışları desteklenmeli. Örneğin Ayın Bülteni gibi yayınlarda örnek davranışlar övülmeli, pekiştirilmeli, onore edilmeli diyor. Bu nedir? Bu karakter eğitiminin özeti. on bir. Bir başka programda geçen şey ya da programda geçmiyordu zannedersem ama seçeneklerde geçtiği için ben koymuştum. Her neyse, Adil Okullar Topluluğu yaklaşımı. Bunun da bir özetini verdim burada. Diyor ki Kohlberg'in ahlak gelişim kuramı ve bu kuramda beşinci düzeyde yer alan toplumsal konsensüs kavramını ilke edinen bir grup felsefeci Avrupa'da bir okul kültürü kurmuştur. Bunlar Danimarka, İngiltere, e, Hollanda falan oralarda. Zaten Kohlberg de Dan- Danimarkalıdır. Bu okulda değerler eğitimine toplumsal konsensüs bağlamında özel önem verilmiştir. Değerler eğitiminin çıkış noktasına değerlerin bireysel edinemeyeceği, toplumsal yaşam içinde oydaşmayla, seçimle, demokratik yaklaşımla geliştirilebileceği düşünülür. Örneğin okul kuralları Karar alınmasında, okul kurallarının kararlarının alınmasında, uygulanmasında, sınıf içi kararların alınmasında oylamalar yapılır. Oylamada görüşleri kazanamayan öğrencilerin genel iradeye uymaları gerektiği öğretilmektedir. Tamam, ben kaybettim ama genel çoğunluk ne diyorsa ona uyacağım. Bu bir kültürdür. Bunu, bu öğretilir. Ee, bu bir demokrasi kültürüdür. Yani mesela biz çocukluğumuzda maç yaparken, gençliğimizde yani karşı takımı yenemiyorsak da hile yapmamayı, hakkıyla yenilmek de bir onurdur yani. Ama bazıları öyle bakmaz. Bazıları her oyunu, her maçı, her şeyi kazanacağım diye bakar. Hile yapar, üçkağıtçılık yapar, e, amaca giden her yol mübahtır diye bakar. Ama demokrasi kültürü öyle bir şey değildir. Demokrasi kültüründe insan yenilmeyi de onuruyla yenildiyse tamam, bir dahaki sefere de çalışırız, biz yeneriz der. Oylamada görüşleri kazanamayan öğrencilerin genel iradeye uymaları gerektiği öğretilmektedir. Öğrenciler bir sonraki oylamaya kadar arkadaşların fikirlerini değiştirmeye demokratik yollarla çalışabilirler. Yukarıda belirtilen sosyal oydaşmaya önem veren değer öğretim yaklaşımı nedir? Adil okullar topluluğudur. Bu önemli bir kültürdür arkadaşlar. Yani bunu bazı ülkeler oturtturmuştur. Avrupa'da da her ülkede oturmuş değildir. Ee, bazı ülkeler oturtturmuştur. Bazı ülkeler oturtturamamıştır. Bazı ülkeler hala daha şey diye bakarlar. Yani e, biz kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım. Biz maç yaparken iterek, kakarak, karşıdaki adamın bacağını kırarak ne olursa olsun kazanalım da diye bakar. Buna makyavelizm derler. Felsefede geçecek bu. Bahsedeceğiz eğitim felsefelerinde. Makyavelizm e, başarıya giden her yol mübahtır der. Ama bu öyle demez. Ee, önemli olan onurlu mağlubiyet, onursuz galibiyetten daha değerlidir der. Efendim on iki. iki bin yirmi dört M E B programlarında değer öğretimi aşağıdaki hangisiyle tanımlanmıştır? Öğrenme çıktıları ile ilişkilendirilerek kazandırılmalıdır. Doğru. Ayrı özel dersler olarak işlenmemeli diyor. Bu yanlış. Değerler sınavlarda soru olarak sorulmayacak diyor. Değerler sadece sosyal bilimler dersinde yoktur. Fen derslerinde de vardır. Matematikte de vardır. Değerlerde farklılaştırmalar yapılır. Hayır. Değerler için farklılaştırmalar yoktur. Ee, öğrenme çıktıları için farklılaştırmalar verilmiştir.
Geçtik on üç. Şimdi bu e, gözünüzü korkutmasın, dokuzuncu sınıf tarih programını mı bileceğiz? Hayır. Bilmenize gerek yok. on üç. iki bin yirmi dört tarih dersi öğretim programından bir kesit verilmiş. Ben şunun için aldım bu kesiti. Bakın şuradaki şu, şu ifade dersin ne olduğunu gösterir. Tarih dersidir. Şu ifade kaçıncı sınıf düzeyi olduğunu gösterir. dokuzuncu sınıfmış. Bu birinci ünite olduğunu gösterir. Bu birinci ünitenin birinci kazanımı ya da öğrenme çıktısı olduğunu gösterir. Öğrenme çıktısı tarih öğretmeninin bireysel ve e, tarih öğrenmenin bireye ve topluma faydalarını yorumlayabilme. Bu öğrenme çıktısıdır. A, B, C nedir? Bu öğrenme çıktısının öğrenme çıktısı süreç bileşenleridir. Yani tarih öğrenmenin birey ve toplum faydalarını yorumlayabilmesi için öncelikle tarih öğrenmenin birey ve toplum faydalarının kaynaklardan incelesin diyor. Arkasından tarih öğrenmenin birey ve toplum faydalarıyla ilgili incelediği kaynakları bağlamından kopartmadan özetlesin diyor. Arkasından tarih öğrenmenin birey ve topluma faydalarını kendi cümleleriyle açıklasın, anlatsın diyor. Yani süreçte neler yapılacağını söylüyor. Bu program kesitiyle ilgili olarak öğrenme çıktıları ve süreç bileşenleri olarak tanımlanır. Doğru. dokuzuncu sınıf birinci ünitedir. Doğru. Öğrenme kanıtları olarak tanımlanır. Hayır. Öğrenme kanıtları olması için ne olması lazımdı? Bunun devam eden sürecinde işte afiş yaptırın, poster yaptırın, şunu yapın, bunu yapın gibi şeyler oluyor. Performans görevi verin gibi şeyler oluyor. on dört. <clears throat> iki bin yirmi dört tarih dersi öğretim programına göre ikinci ünite eski çağ medeniyetleri konusunu işleyen bir öğretmenin falan filan süreçlerini hangi sırada yapması gerekir? Şimdi temel kabullerin bilinip bilinmediğini kontrol edecek. Sonra köprü kuracak. Sonra öğrenme öğretme uygulamaları yapacak. En sonunda öğrenme kanıtlarına ulaşacak. bir, iki, üç, dörttür. on beş. iki bin yirmi dört tarih dersi öğretim programına göre dokuzuncu sınıf birinci ünitede dijital tarih ögelerinde yer alan sayısallaştırma, veri madenciliği, veri analizi, yakın okuma, uzak okuma. Tabii bu kavramlar tarihte geçiyor. Bilmek zorunda değilsiniz. Ama şunu bilmek zorundasınız gibi kavram ve stratejilerin üzerinde durulur. Programda belirtilen bu çalışmalar aşağıdaki hangisinin içeriğinde yer alır? Ha, şimdi bu değer mi? Değil.
Eğilim olmadığı belli. Bu ne dersek? Bu okuryazarlık becerisidir. Nereden anlayacağız bunu? Tarih dersi öğretim programında dijital tarih ögelerinde ya sayısallaştır, veri madenciliği yap, veri analizi yap. Bu bak veri okuryazarlığı vardı zaten. Bu zor soru olmuş on beş. Ne yaptınız, on beşi yapabildiniz mi? Yapmışsınız. Evet. dört numaralı testimiz de bitti. Netleri bir alalım. Ondan sonra full yaptınız mı? Yanlışlar kaç tane var? Bir yanlış, iki yanlış, üç yanlış. İyi. Yani çok da zor değilmiş sorular yani. Ortalamada bir, iki, üç yanlış. Yani çalışan öğrenciler bir yanlış yapmış, iki yanlış yapmış, en fazla üç tane yapmış. E bu da normal, doğal yani. İlk öğrenme, arkasından soruları çözme. bir, iki, üç yanlış çok normal. Aferin, güzel. Ha, bir iki tekrarla bu yanlışlar daha da azalır. Sağ ol Çağatay. Şimdi bir aç kapa yapalım.